Psikoloji okuyup felsefe yandal yapıyorsundur. Eğer bunları yapmıyorsan da neden yapmıyorsun? <laughs> Bence çok güzel bölümler, bir daha düşün. Şu an sana şunun sözünü verebilirim. Bu konularda, bu alanlarda seni geliştireceğim. Ağlayacağım. <laughs> Vizeye başvurdum. Parmak izi sırasında geldi haber.
Ya şu an ne beni mutlu eder, ne haberi almış olabilirim?
Oyuncu oluyorsun.
Oyunculuk şeyi mi oldu?
Oyunculuk.
Oyunculuk mu yapsam? Herkes ilk bunu söylediğine göre bari belki gerçekten daha çok bunu istiyorum.
Bu kız bu sene bilgi psikolojide.
Aa! Ben de bir kendimi görseydim.
Ben bir ayarlayayım.
Biz seninle kavga edeceğiz gibi bir hissim var. Şaka şaka.
Çok güzelsin.
Gerçekten.
Evet, baksana.
Görmüyorum ki, gözüm astigmat. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla, daha önemlisi yeni bir H D G serisiyle karşınızdayım. Bilmeyenler için açıklıyorum. H D G hayat düzenleme günlükleri, açılımı bu ve hepimizin bazen hayatı boka sarıyor. <laughs> Bunları, YouTube bunları sorun eder mi? Çünkü bunu tam olarak karşılayan kibar bir şey. Bazen hepimizin hayatı karma karışık oluyor ve dibe çöktüğümüzü hissediyoruz. Ama benim kendimde sevdiğim bir özellik, benim şöyle bir zihniyetim var. Her zaman başaramasam da zihniyet olarak buna sahip olduğumu düşünüyorum. Sürekli diyorum ki ne yapabilirim? Peki bununla ilgili ne yapabilirim? Hayatta bunu yaşadım, ne yapabilirim? Şu an kötü hissediyorum, ne yapabilirim? Sürekli bunları düşünüyorum ve kendime böyle minik challenge'lar yapıyorum. Hayatımı düzenlemek için işte şimdi işte evi toparlayacağım. Sonra şöyle şöyle yapacağım. İşte beslenmemi düzenleyeceğim. Kendime böyle... Abla öyle hareketler yapma. <laughs> Kendime böyle hedefler koyuyorum ve daha iyi hissetmemi sağlıyor. Sadece sonucu değil, buna karar vermek bile, kendinize ilgili bir şey yapma fikri bile inanın size çok iyi geliyor. Ve o yola baş koyduğunuzda da gerçekten bir şeyler değişiyor. Hani bence kendinize olan sevginiz, bakış açınız bile çok değişiyor. Çünkü hani resmen kendiniz için bir şey yapıyorsunuz. Hayatınızı düzenlemek için, daha iyi hissetmek için bir şey yapıyorsunuz. Ve sırf bunu yapma fikri bile bence insana çok iyi geliyor. En azından ben de böyle oluyor. Yorumlarınızı aldığım kadarıyla size de öyle olduğunu düşünüyorum. Şöyle, şimdi bakın bu videoda da konuşurken de çekiniyorum. Videoyu çekmeyi de çok erteledim. Çünkü e, biraz korkuyorum. Genel olarak son dönemde sosyal medyada çok yanlış anlaşıldım. Ben bazı dönemler kendimi kaybettim ama aslında baktığınızda yirmi üç yaşında bir genç kızım ve kendimi kaybetmeye hakkım var. Ama bunu sosyal medyada yaşayınca e, bir şeyler daha farklı olabiliyor. Hani sosyal medyanın bir sürü güzel yanı var ama bazı zor yanları var. Bu da zor yanlarından biri. E, ve hiç benim kaybolmaya hakkım yokmuş gibi hissettim. Hiç benim yanlış anlaşılmaya, kötü bir dönemden geçmeye ya da yani bazen negatif bir şey olmasına bile gerek yok. Bazen bir şey doğru yaptığımı sanarken aslında insanların ne kadar rahatsız hissettiğini görmek, cümlelerimi bitiremiyorum bile. Konuşmak biraz zor. Ama yani sonuç olarak hayatımı düzenlemeye karar verdim arkadaşlar ve çok güzel bir adım da attım. Zaten bu videoda onu söyleyeceğim ama başlıktan muhtemelen okudunuz.
Ee, ama hiç sesli söylemedim bunu bu şey.
Bence başlıkta olmasın.
Başlıkta olacak.
On neden?
Olacak.
Ne olacak başlıkta?
Okul. Ben tekrardan üniversiteye başlıyorum arkadaşlar ve beni bir yandan bu kadar heyecanlandıran, bir yandan bu kadar korkutan başka bir karar olamazdı sanırım. Ee, bir yanım çok mutlu, çok heyecanlı, bir sürü hani ilgisini çeken konuda ders görmek istiyor ama diğer yanında çok korkuyor, nasıl her şeyi yetiştireceğini düşünüyor. Çünkü e, üniversiteye ben işte hatırlarsanız girdiğim sene ikinci sınıfa kadar okudum ama o zamanla bu zaman çok farklı. O zaman e, sadece üniversite öğrencisiydim. Geçindirmem gereken bir ev ya da farklı sorumluluklarım yoktu ama şu an kendi çalışan bir insan olarak tekrardan üniversiteye başlıyorum ve bir yandan da üniversite paramı kendim karşılıyorum ve e, farklı yapmam gereken şeyler var ama bir yandan da arabam var mesela. O zamanlar yol çok gözümde büyüyordu ve hani yolda çok sıkılıyordum, hiçbir şey yapamıyordum. Keşke diyordum arabam olsa, yolda şarkı dinlerim, podcast dinlerim. Hani hayatım tamamen değişti ve ben aslında aynı yere gidiyorum ama farklı biri olarak gidiyorum. Aslında aynı yer demem de doğru değil çünkü aynı okuluma ve aynı bölümüme devam etmeyeceğim. Şu an sıfırdan başlıyorum. Bilgi Üniversitesi'nde psikolojiye başlıyorum. Aranızda bilgililer varsa <laughs> lütfen bana D M atın, arkadaş edinmem lazım. Çünkü yani biraz da korkuyorum bir de şimdi kardeşimden küçük insanlarla okuyor olacağım ve hani bir yandan iyi anlaşırım ben benden küçüklerle ama bir yandan da gerginim çünkü hani orada çok mu <laughs> yaşlı olacağım diye de düşünüyorum dürüst olmak gerekirse. Şöyle buna karar sürecim de şu şekilde oldu. Ben zaten üniversiteye gidiyordum ama aslında çok okumak istediğim bir bölüme gitmiyordum. Son bir ay kala karar verdiğim ve o dönem için çok istediğim bir bölümdü. Ama aslında benim ilgimi hep psikoloji çekiyordu ve hukuk da bir yandan çekiyordu. İşte haklarımı vesaire bilmek. Yani istediğim bir şeydi ama bunun için hukuk okumaya hani sırf bu yüzden okumak mantıklı değil bence. Haklarını öğrenebilirsin zaten. Hani onu gerçekten gönül koymuş ve hakkıyla yapacak insanlar okumalı diye düşünüyorum.
Çok zor çünkü.
Çok zor, evet. Ve psikoloji benim hep çok ilgimi çekiyordu. İşte ablam mesela biliyor. İşte babam diyor ki niye psikoloji, niye psikoloji? Ablam gidip demiş ya Buket'le biraz daha hani böyle sohbet ettiğinde anlarsın zaten niye psikoloji olduğunu. Çünkü hep psikoloji kitapları ilgimi çekti. Hep böyle bir şey olduğunda işte bundan önce nasıldı, bundan sonra böyle ya da işte bir arkadaşıma sohbet ederken mesela geçen Sezin'le oldu. İşte bir şey söyledi, bir şey dedim. Dedi ki aa terapistim de aynısını dedi. Ve hani böyle o kadar şey oldum ki, mutlu oldum ki hani e, genel olarak insanlar, kendim, kendimi anlamak, insanları anlamak hep çok ilgimi çekiyordu benim. Ama meslek olarak e, psikolog olmak istemiyordum ya da psikoloji üzerine bir meslek yapmak istemiyordum. O yüzden psikoloji seçeneğini elemiştim. Çünkü tam işte on ikinci sınıf senemde yine YouTube yapıyordum ve çok seviyordum. YouTube çok ilgimi çekiyordu ama bir yandan üniversitede okumak istiyordum. Ne yapsam ne yapsam dedim. Hani psikolog olmayacağım. İşte görsel iletişim tasarımı ile ilgili kariyer gününde biri gelmişti bize konuşmaya. İlgimi çekti ve o bölümü yazdım ve o dönem için çok istedim de. Ama sonrasında e, oraya da çok ait hissetmedim. Çünkü bu YouTube'da yaptığım şey kamera önü ve ben buna bayılıyorum. Çok seviyorum. Orada da bir tık daha kamera arkasını öğreniyorduk ve ben iki tarafı da bildiğimde hani bunun çok güçlü ve iyi olacağını düşündüm. Ama aslında biraz yabancılaştım. Çünkü hani o tarafı düşünmekten, kamera arkasını düşünmekten kamera önü Hani kafamda çok farklı şeyler dönmeye başladı ve kamera önüne odaklanamamaya başladım. Ve sonrasında biz biliyorsunuz Amerika'ya gittik ve Amerika'ya biz sadece seyahate değil, orada işte globalde neler yapabiliriz ya da işte pastada bize de pay var mı bunlara bakmaya gittik. Ve ne kadar kalacağımız belli değildi. Dönüş biletlerimiz yoktu ve benim okulu dondurmam gerekti. Okulu dondurdum ve sonrasında tekrar geri dönmeye hiçbir zaman hazır hissetmedim kendimi. İsteseydim dönebilirdim ama içimden gelmedi ve sosyal medyaya odaklanmak istedim. Sonrasında sadece sosyal medya, hani bayağı full time influencer olduğum bir buçuk yıl geçirdim. Yani tabii ki farklı şeylerle işte kurslara murslara gidiyordum ama e, okul anlamında ya da iş, iş anlamında sadece hayatımda sosyal medya vardı. O dönem de bana başta çok iyi geldi ve kendimi de geliştirdiğimi düşünüyorum açıkçası o dönemde. Çünkü hani sadece buna odaklanmak başlarda iyiydi. Ama bir yanımda hep aç kaldı. Hani bir yanımda hep o üniversite ortamını özledim. Ben gerçekten bir yandan bu influencer hayatına bayılıyordum. Çok seviyordum ve hala da çok seviyorum. Ben zaten buna hep devam edeceğim. Sadece yanına bir şey ekleyeceğim. Bu benim hayatımın mesleği. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bana ablam biliyor. Küçükken ne olacaksın dediklerinde ben anne falan diyordum. Çünkü yani ilgimi çeken hiçbir meslek yoktu.
Manken diyor muydun?
Man- manken, manken, oyuncu, işte şarkıcı, anne, eczacı falan ne gördüysem onu diyordum. Şöyle ben bu tüm platformları bir şey paylaşma platformu olarak görüyorum ve bir şeyleri paylaşmam için benim de belli bir dolulukta olmam lazım. Benim hayatımda belli bir dolulukta olması lazım. O yüzden sürekli bir şeyler yapmak istiyorum, bir şeyler öğrenmek istiyorum. Ve e, üniversiteyi de bitirmiş olmak istiyorum. Tabii şimdi böyle büyük büyük de konuşmak istemiyorum çünkü ben biraz şey bir insanım arkadaşlar. Hani hayal kurarım, hedef koyarım ama bana o an ne hizmet ediyor bunu düşünüyorum. Hani atıyorum yurt dışı hayali kur- kurdum işte ama pandemi oldu. Hani biraz o döneme göre de davranmayı bence öğrenmek lazım. Hani bir hayali kurup körü körüne ona gitmem. Hani ne bileyim atıyorum oyunculukla ilgili hayatımda bir şey olur. O da bu kadar istediğim bir şey. O zaman farklı bir yola girebilirim ya da işte ne bileyim yurt dışından bir teklif gelir. O zaman da farklı bir yola girebilirim. Hani ben sadece şu an bana hizmet eden ve benim istediğim şey bu olduğu için buna yol koyuyorum. Anlaşılıyor mu?
Anlaşılıyor. Yani bana hizmet eden aynen derken yani insan kendini çağa ayak uydurması lazım.
Evet, hem öyle hem de şunu demeye çalışıyorum.
Yani o, o zamanki yaşamı.
Hani mesela atıyorum okul paramı ben ödüyorum. Hani okulun bir yandan sosyal medyamı da çok engellememesi lazım. Anladın mı? Benim işim de var bir yandan. Ve e, mesela şey gibi hani, ön, hani önceliklerim var. Sosyal medya hem hayatta en sevdiğim şey olduğu için hem de gelir elde ettiğim yer olduğu için öncelik. Şimdi okul hani şu an baş edebilirim diye düşünüyorum. Ama ne bileyim baş edemeyeceğim bir evreye gelir. Ya da yurt dışı seyahatlerine gidiyorum markalarla. İşte hiçbir şekilde esnetilemez. Hani bu, bu şeyin önüne geçmesine izin vermek istemiyorum. Ama yanına ekleyebileceğim sürece bunu eklemek istiyorum. Ama bunu da yaşamadan öğrenemem. Çünkü şeyi de yapmak istemiyorum sürekli. Şunu yaptım, şuna başladım, sınava girdim. Şu bu hani sonra onlar sonu gelmiyor gibi olsun istemiyorum ama ben de hayatta hep bir şeyleri deneyip görüyorum. O yüzden ya bu şey videosu değil.
Evet. Yani insan girdiği yoldan dönebilir yani.
Ben şimdi başladım. Aynen ya bunu döneceğim için de değil ya da bunu hesaplayıp da yapmıyorum.
Hayır yani dönebilir yani, anladın mı?
Evet, onu demeye <laughs> çalışıyorum ben de. Öyle yani hani o yüzden şey ya da ne bileyim abla bir başrol dizi teklif geldi istediğim bir tane. Hani derim ki tamam okulu donduruyorum buna gidiyorum. Çünkü bu da hayatta her zaman gelecek bir şey değil. Ya bunu ya körü körüne bir şeylere gitmiyorum ben. Bir şey ben ben de mesela tam ne tipi var biliyor musun? beş yıl tıp okuyup Onunla mutsuz olursa bunu, hani farklı bir bölüme geçerim ben. Anladın mı? Ben hayatta böyle risklere okeyim. Çünkü şey diye bir söz vardı ya, yanlış
Yanlış trene bindiysen ne kadar ne kadar erken bir durakta inersin.
ilk vagonda ne ne kadar geçiner... Dur bekle bulacağım. O sözü çok seviyorum.
Şey miydi? Tolstoy muydu? Dostoyevski mi? Tolstoy mu?
Dostoyevski'nin daha çok söyleyeceği bir şey gibi geldi.
<laughs>
Ha, Dostoyevski gerçekten. <laughs> Yanlış trene bindiğinizde ilk istasyonda inmeye çalışın. Çünkü mesafe ne kadar artarsa dönüş maliyeti de o kadar artar.
Bizim söylediğimiz daha güzel.
Yani <laughs> Dostoyevski.
Yanlış trene bindiysen. Hayır yani çevir, çeviriye laf ettim şu an.
Şimdi haber buydu. Bunu söyledim sonunda rahatladım. Instagram'da da paylaştım muhtemelen. Umarım böyle siz de bununla ilgili şu an konuşuyoruzdur. Ben bu videoyu yüklediğimde Fransa'da olacağım muhtemelen. Instagram burada gelmediyseniz gelin. Instagram'da çok daha fazla şey paylaşıyorum ve bence eğlenceli bir yer orası. Ben bu kararı verdim arkadaşlar ve işte bilgiye başvurdum geçiş için merkezi puanla. Çünkü sınava girdiğim sene ben kazanıyormuşum ama e, o kadar erken çıktım ki sınavdan ve hani mükemmel de geçmedi. Nedense puanımın tutmadığına dair bir inanç vardı içimde ve bakmadım bile. Yani o kadar inanmıyordum. Arkadaşlar yapmışım ve gayet de iyi yapmışım. Yine bilgi yüzde elli psikoloji tutuyormuş ama hani o, düşün o kadar kendime inanmıyorum ki o dönemi hatırlıyor musun ne kadar kötü olduğumu?
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Bu işteki hayırı gördüm. Öyle girseymişsin kontenjandan bir tane yer kaplarmışsın. Ama şu an kontenjanda yer kaplamıyorsun. Ve bir kişi daha okuyabiliyor.
Aa, yeni öğrenci değil. Oha. Çünkü bunda bir hayır olmak <laughs> zorundaydı. Yani hani kazanmışım ve ben burada iyi ki geçen sene okumadım. Geçen sene bu kadar istemiyordum. Geçen sene bir şey yapmak istediğimi biliyordum. Bu sene tam olarak ben bunu okumak istiyorum, ben şöyle şöyle istiyorum diye tanı koyabildim. Hayatta her şeyin bir zamanı var bak. Kimisi on sekiz yaşında üniversite okuyor. Sonra atıyorum influencer oluyor. Bununla ilgili bir şey yapıyor. Ben küçükken daha bunu oldum. Sonrasında üniversite okumak istedim ve karar verdim. Hani bunun da e, bana Gözde Tezer bu konuda çok ilham oldu. Gözde abla seni seviyorum gerçekten ve hani onun da sonradan psikoloji okuması bana çok ilham vermişti. Yemin ederim ben buna çok inanıyorum. Hayatta herkesin her şey için zamanı var. Sadece sıralamalar farklı oluyor, yerler farklı oluyor ama yapmak istediğimiz her şey için bence vakit ve yer var hepimize. Çünkü yapamayacağımız hiçbir şey bence beynimize ve kalbimize atanmıyor. Yani bu kadar istemiyoruz yapamayacağımız bir şey. Bir şey istiyorsak bence o şeyi bir versiyonumuz sahip olup onunla çok mutlu olduğundan istiyoruz. Bunu da söylemek istedim. Hiçbir şeye vaktiniz olmadığını ya da genel olarak geç kalmış hissediyorsanız ben bunu söylediğimde bana kızıyorsunuz hani oraya gittim bunu yaptım diye ama arkadaşlar hepimiz bunu yaşıyoruz ve bu size kötü gelmesin. Aa bu kız böyle düşünüyor, ben şunu bunu yapmadım, bu nasıl böyle düşünür? Hani bu size kötü gelmesin. Aksine şunu düşünün. Ne yaparsanız yapın. Oynama oranla lütfen.
Ama ne dediğini anlamadım ki burada.
Hayır, şunu demeye çalışıyorum. Hani ben bir tane TikTok atmıştım. Hayatta geç kalmış hissettiğimizde falan ben de bazen hissediyorum diye. Beni linçlemişlerdi. Hani sen şunu bunu yaptın, sen de geçmiş, geç kalmış hissediyorsan işte biz ne yapalım? Hani kötü hissettiklerini söylemişlerdi. Ben de şunu diyorum, bunun yapılan şeyle bir alakası yok. Bu insanların hissettiği bir duygu. Anladın mı? Ne yaparsan yap muhtemelen hissedeceksin. Hani at binsen niye tenis oynamadım diye. Tenis oynayıp at binsen işte niye voleybol denemedim diye. İngiltere'de okusan niye Amerika'da master yapmadım? Hani Çünkü bunların sonu yok.
Çünkü öyle hissetmezsen gelişmezsin.
Evet, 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 çok doğru. Yani sonuç olarak şey yapmak istemedim. Hani bu benim içimde kalsın istemedim ve yapmak istedim. Ama bu kararı vermemle e, bana bir böyle anksiyete de yüklendi. Çünkü şunu nasıl yetiştireceğim, bunu nasıl yapacağım? Hayatımda hiçbir şey düzenli değil şu an. Evim düzenli değil. Ben ne istediğimi bilmiyorum. E, hiçbir şeye vaktim yokmuş gibi hissediyorum ama aslında sadece ekran kaydırıyorum. Çünkü hani bir şeylere başlamak zor geliyor. Ve dedim ki hani ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Çünkü bazen hani konular değişiyor hayattaki ama o his hep aynı. Sürekli işte ne yapacağım, şunu halledeceğim, bunu halledeceğim ve hani ben iki üç yıldır koşturuyorum. Hani benim arkadaşlarıma, terapistime sorup sürekli ay çok yoğun bir dönem. Ay çok şöyle, ay şunu yetişiyorum. Bu hani ama bir yeter, bir artık bir şeyleri rayına oturtmak lazım. Çünkü hani bu biraz şey gibi bence. Ne bileyim, evinizde dolaplarınızın içi toplu olur. Dışarısı arada dağılabilir ama onu toparlamak çok da vaktinizi almaz. Dışarısı dağılmaz zaten okeydir. Ya da işte hayatınızda bir şeyleri oturtursunuz. Yine bir şeyler çıkar, bir yerlere geç kalırsınız. Bunlar okey ama bunları da toparlamak kolaydır. Benim şu an arkadaşlar dolaplarımın içi dağınık. Yani anlatabiliyor muyum? Kafamla ilgili. Kafamda çok fazla sekme var ve hayatımdaki her şey, insan ilişkilerimde de yani cevaplanmamış o kadar mesajım, mailim var ki çünkü yetemiyorum ve hepsi çok gözümde büyüyor. Ve benim gibi hisseden ve dolapların içinin <laughs> dağınık olduğunu bildiğim e, eminim bir sürü insan var burada. Bu yüzden de H D G'yi geri getirmek istedim. Çünkü ben kendime işte bazı sözler verdim. Şeyleri rayına oturtup e, hayatımı düzene sokacağım dedim. E, Bunu da siz de yapmak istedim. Çünkü size de iyi gelsin istedim. Ve bir yandan da siz de yaparken size de söz vermiş oluyorum. Normalde <laughs> yapmayacaksam da yapıyorum. O yüzden hepimize iyi gelir diye düşündüm. Çünkü insan olmakla ilgili en sevdiğim şey bizim elimizde. Yani ben atıyorum, şu an atmıyorum gerçekten. Ben şu an hayır diyemeyen bir insanım ve ben hayır demek istiyorum. Ve inanın bu o kadar benim elimde ki. Ben bunu bir günü geçtim, ben bunu bir saniyede değiştirebilirim. Benim sadece bir gün buna karar vermem gerekiyor ve karar verip kendime sadık olmam gerekiyor. Her şeyi değiştirebilirsiniz. Ben bak lisede ne yapıyordum ben biliyor musun? Not defterine ben bu yıl nasıl bir insan olmak istiyorum. Bayağı kendime böyle yazıyordum onu, anladın mı? İşte kendine daha vakit ayıran, daha çok derslerine önem veren. Böyle istediğim karakteri yazıyordum ve ben sana yemin ederim o sene o kız oluyordum. Dışarısıyla ilgili hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Hani bu bir yandan çok güçlü bir şey, bir yandan çok güçsüz hissettiren bir şey ama her şey iki taraflı ve biz bunun iyi tarafını alalım. O yüzden de bu seri bana çok güç veriyor. Çünkü dediğim gibi her şey bizim elimizde. İstediğimiz gibi bir insan olabiliriz ve siz istediğiniz gibi bir insan, o özellikleri gösteren bir insan olduğunuzda hayatta çok farklı kapılar açılıyor. Yani buna manifest demek istemiyorum. Ben bu kelimeyi çok kullanıyorum aslında ama tam hani her şeyi manifeste bağlamıyorum. Çünkü her şeyi manifeste bağlamak demek tüm kendi çalışmalarımı, sabırlarımı, enerjimi, vaktimi bunları çöpe atmak olur. Manifestin ben hani bir kısmına inanıyorum, bir kısmına inanmıyorum. Hani benim için biraz tevekkül gibi bir şey yani. Doğru bir benzetmem olacak bilmiyorum ama hani siz yapacağınızı yapıyorsunuz ve o şeyi isteyip o şeyi diliyorsunuz. Sonrasında o gerçekten geliyor. Ama Evde otururken ben hani benim işte üç katlı bir evim olsun diye hani bunu sadece hani imgeleyip bu şekilde olduğuna inanmıyorum ben. Ona yönelik şeyler yapıyorum. Atıyorum oyunculukla ilgili eğitim almam gerekiyor ama ben her yerde oyunculuk istediğimi de söylüyorum. Oyunculukla ilgili duvar kağıdı da yapıyorum kendime. Ve bu şekilde daha çok çektiğime inanıyorum, evet. Bunu yemin ederim ben düşünmüştüm. Instagram'da gördüm, bir sayfa yapmış. Yemin, bunu düşündüğüme yemin edebilirim. Bak ben bunu önceki videomda söylemiş de olabilirim. Bu ne gibi biliyor musunuz? Hayat bir algoritma bence. Mesela Instagram'da tırnak yapmakla ilgili videolar izle. Senin keşfetin full tırnak videoları olacak. İşte futbolla ilgili bir şey izle. Senin keşfetin full futbolla ilgili olacak. Hayatta da bence algıda seçicilik, neye odaklanıyorsanız, neye dikkatinizi veriyorsanız karşınıza hep onlar çıkıyor. Şey falan da var ya işte kırmızı araba. Normalde kırmızı ya da mor araba ya, mor araba, mor araba görmezsin. Bunu algını o yöne çektiğin anda karşına çıkar bir anda. Aslında belki önceden de çıkıyordu ama sen ona odaklandın. Ben oyunculuk fikrine odaklanıyorum. İşte bir kurs var, hemen çekiyorum ya da insanlara söylüyorum. Belki insanların aklına kalıyor bu ve bir şey gerektiğinde sonra akıllarına ben geliyorum. Hani ben bunu hayatıma bu şekilde koyuyorum ama yapmam gerekenleri de yapıyorum. Her neyse zaten bu seride birkaç video olduğu için bunları daha konuşuyor olacağız. Ve umarım arkadaşlar aranızda bu hayat düzenleme günlüklerinin faydası olacak. Yani bu videolardan fayda sağlayabilecek, ona ilham olabilecek birileri varsa umarım bu videolar onları bulur. Biraz zor bir seneydi ya yani. Düşünüyorum. Mart sonrası çok zordu abla. <laughs> Sen biliyorsun.
<laughs> Sonra. Aa, neden?
Çok zordu. Ya ilişkiler, arkadaşlıklar, sosyal medya. Yani bir hani gerçekten benim bu senem kolay bir sene değildi.
Ee, doğru.
Ya çok güzel yanları da vardı bu arada.
Sen hala bitmedi.
Sene bitmedi hala, evet.
Daha çeyreği var senenin.
Evet.
Çeyreği bile yok. Üçte biri var. Daha Eylül'ün başındayız.
Öyle mi? Bir de şimdi okul sezonu yeni başlayınca bana sıfırdan başlama şeyi oluyor.
Evet.
Ben
Aynen, senin bir de okulun başlıyor.
bu arada bu sene ilişki yapmayı düşünmüyorum. <laughs> Ne oluyor biliyor musun? Bence ilişki yapınca hepimiz ilişkideki o toksiklikle ve kavgalarla o kadar meşgul oluyoruz ki hani oradaki o sorunları, o kavgayı hallettiğinde kendini başarılı hissediyorsun.
Sen de sanki her ilişki toksik ya. Bana bunları söyleme.
Hayır hayır ya bak şöyle gibi e, toksik olmasına gerek yok.
<laughs>
Hani mesela ilişkide bir sorun oluyor ya da bir kavga çıkıyor, onu hallettiğinde kendini başarılı hissediyorsun. Ben bununla başarılı hissetmek istemiyorum. Ben o ta- günlük başarı tatminimi orada yaşamak istemiyorum. Anladın mı?
Bence senin ilişkilerin sorunlu o zaman.
Ya <laughs> hayır.
<laughs>
Abla şöyle oluyor bence, hani insan ilişkilerinde çok yakınında biri olduğunda ve biraz da böyle minik toksik bir şey olduğunda çok ona odaklı oluyorsun, anladın mı? Ondaki problemlerden arkadaşlık da olabilir tabii ki, sadece sevgili ilişkisi olarak demiyorum.
Ama bu arkadaşlık da olabilir.
Şey gibi bu.
Yani hayatınızdan toksik insanları çıkarın. Bu.
Çıkarın ama bak şunu anlarsa daha rahat çıkarır. Kendi üzerine düşünmek çok zor bir şey. Kendini sevmek çok zor bir şey. O yüzden ne yapıyoruz? Gidip el alemin çocuğu bizi sevsin istiyoruz. Hani bu gerçek aşklar için falan bahsetmiyorum. Daha toksik şeylerden bahsediyorum. Çünkü onunla uğraşırken, onun senin işte sevmesi için, onu etkilemek için uğraşırken kendinle ilgili uğraşmana gerek kalmıyor.
Hmm.
Ya da kendinle ilgili sevmediğin yanlar ya da karşıdaki insanda beğendiğin yanlar varsa onu elde ettiğinde, hani ona sevgili olduğunda onlar üzerine düşünmene gerek kalmıyor gibi, anladın mı? Atıyorum kızlar onun peşinden koşuyorsa sen belki işte atıyorum erkekler de senin peşinden koşsun istiyorsun. Ama kızların onun peşinden koştuğu bir erkeği elde ettiğinde o yanı tatmin ediyorsun.
Ama aslında hani tabii bu da biraz daha toksik bir özellik.
Buralar çok mantıklı ama buralar videoda konusuna saptım. Bunları videonun sonuna ekstralar diye koy.
Hayır. Tamam ama o zaman diyeceğim bir şeyi bitireyim.
Çünkü çok mantıklı şeyler söyledim. Bunu insanların duymasını isterim.
Öyle çünkü bak ben bunu fark ettim. Ne oluyor biliyor musun?
Bu sen bir yerde mi okudun, kendin mi buldun?
Hayır hayır ben bunu yaşadım.
<laughs>
<laughs> Hayır çünkü bu oluyor bak. Ke- abla yemin ederim. H D G insan ilişkileri.
H D G üç insan ilişkileri olacak.
O zaman daha detay vermiyorum. Bu kadar yeterli.
Merhaba.
Sadece şunu bilin. H D diğer bölümlere gelmeden çünkü bunu bilin ki o zamana kadar hazır olun bununla ilgili hayatınıza o insanları da çıkarmaya. Bazen diğer insanlarla çok meşgul oluyoruz. Onlarla aramızı düzeltmeye ya da onları mutlu etmeye, memnun etmeye, onlardan ayrılmamaya çok meşgul oluyoruz ve kendi üzerimize düşünmüyoruz. Kendi üzerimize düşünelim.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Bir insanla ilgili aklınıza gelen ilk red flag mi denir?
Red flag.
Denir.
Denir. <laughs> Very demure.
Ya dur en baştan alacağım. <laughs> Ne?
<laughs> Very mindful.
<laughs> Yani bir insanla ilgili aklınıza gelen her zaman başınıza gelir mi demeliyim?
<laughs>
Yani mesela başkasına birini bir şey yaptıysa ve ay acaba bana da yapar mı? Yok bana yapmaz diyorsanız kesin yapar yani.
Yaptı.
<laughs> Ya.
<laughs> Bu sene bazı arkadaşlıklar da bitti.
<laughs>
Ee, ama öyle ya arkadaşlar. Yani enerji gerçekten yanılmıyor ve hissediyorsun ki hani çünkü hiçbir şey boşu boşuna hissetmiyorsun. Anladın mı?
Aynen onu yani kendini in, tersine inandırmaya çalışıyorsun ama sonuçta o yine doğru çıkıyor.
Sonuç olarak arkadaşlar hepimiz yeni bir eğitim yılına başlıyoruz ya da yani üniversite ya da lise işte ortaokul bir şey okumanıza gerek yok. Yeni bir sezona, döneme başlıyoruz ve hayatımızı düzenlemek için çok güzel bir fırsat. Yani her gün aslında bu videoyu Allah'ın on dört Haziran günü izliyorsanız da yine çok güzel bir fırsat. Çünkü her gün gerçekten yeni bir şans, yeni bir sayfa. Ve e, hayatımla ilgili çok iyi hissetmediğim bir dönemde bunu söyleyince bana kızıyorsunuz. Çünkü hayatımla ilgili kötü hissediyorum dediğimde işte her şeyin var niye mutsuzsun diyorsunuz. Ama çok mutlu davrandığında hayatın sadece pozitif <laughs> yanlarını gösteriyorsun. İşte hani mükemmelliyet, polyanlacılık oynuyorsun diye kızıyorsunuz. Ya da benim linçlerim de çok garip. Ki mesela bir, bir ara çok e, saf, hani salak anlamında artık o kadar saf diye linç yiyordum. Sonra da sinsi ve şeytan böyle hani kötü niyetli. Neyse bunları geçmiyorum.
Mantık arama.
Evet mantık aramıyorum. Ee, ama e, ya bir dönem gerçekten ne yapacağımı şaşırdım. Hani ağlayarak mesela bir şey paylaşıyorum. Çünkü diyorlar ki çok polyannasın. Hani hayatını sadece çok iyi gibi gösteriyorsun. Ağladığım, gerçekten mutsuz olduğum bir şey paylaşıyorum. O zaman da hani şükürsüzlükle ve işte elindekinin değerini bilmemekle bunlarla suçlanıyorum. O yüzden artık hani iki tarafı da mutlu etmeye çalışmayacağım. Ben olduğum gibi yansıtacağım. İki türlü de okey olacak da olmayacak da insanlar olacak. Sadece ben buyum. Ben artık hani neysem onu yansıtıyor olacağım. Umarım seversiniz bunu. Çünkü gerçek bu. Yani en azından gerçek halinizi yansıttığınızda hani sevilmeme bile gerçek oluyor yani. Anladın mı? Hani insanlar seni sevmiyorsa diyorsun ki tamam ama ben buyum ne yapabilirim diyorsun. Hani bunu diyebilmek istiyorum.
Ama şimdi de öyle bir söyledim ki sanki şu ana kadar rol yapıyordun, bir karakter canlanıyordu, canlandırıyordun gibi.
on iki yıl boyunca rol yapıyorsam öncelikle Oscar'ımı verin bana. <laughs> Oyunculukla ilgili ilk adımı atmışım. Şöyle rol yapmak gibi değil bu ama son dönemde çok kendim değildim. Ne gibi biliyor musun?
Çekiniyordun herhalde, öyle mi?
Şöyle düşün, bir iş yerine gidiyorsun. Orada atıyorum işte herkese günaydın, işte şöyle böyle çok mutlu gidiyorsun. Sana sonra diyorlar ki bu da çok şey yani, bu da çok böyle ne pozitif vibes, toksik pozitif falan. Sonra sen daha şey davranırsın hani.
Kendini Kendini törpülüyorsun.
Evet, ya da o yanını çok göstermemeye çalışırsın. Çünkü işte Twitter'a giriyorsun, bir işte burada çok şey ya, Pollyanna şu bu. Hani onu öyle bir şeylere gideceksin. Mesela o story bunu atmayayım ya. Hani o, o tweet atıyorum aklına göre, bunu atmayayım ya diyorsun. Sonra daha farklı yanlarını gösteriyorsun ama ona da geliyor, o da oluyor. Hani törpülüyorsun, saklıyorsun. Çünkü bak bu iş yeri örneği bence hani anlar, burayı da koyacağım.
Güzel.
Çünkü gerçekten öyle oluyor. Sana bir şey deniyor ve onu o şekilde göstermek istemiyorsun.
Üzücü.
Ben daha önce hiç böyle şeyler de yaşamadığım için bu yanlarını anlamıyordum ve dışarıdan bakıp böyle şey yapmak çok kolay insana. Ya şöyle yapsana ya, ya da şunu göstersene. Yani öyle olmuyor. Çünkü
Özür dilerim. <laughs>
<laughs> Tamam ya, ama anlamışsındır diye düşünüyorum.
Anladım anladım.
Anlamışsındır. Yani bu sefer artık şey tweet falan da okumayacağım çok. Twitter dönemde silmiştim, yine belki öyle yaparım. Ee, iyi şeyler de var bu arada, hiç şey yapmak istemiyorum. Sadece herkes hakkınızda bir şey dediğiniz, dediğinde siz de kendinizde bir yabancılaşıyorsunuz hani. Ne oluyor ya diyorsunuz hani. Neyse, H D G'nin konusu bunlar olduğu için bunlara girmiyorum ama yine diğer sohbet videolarında da buna gireriz. Sadece bana bir enerji geldi. Hayatta her şeyi yapabilirim, her şeyi değiştirebilirim. Okulumu da okurum, kariyerimi de yaparım. Oyunculuğa da başlarım. İlişki yapmam. <laughs> Yapmam yani. Bilin ki bu sene hayatıma girdiyse, çünkü bu seneyi biraz kariyer erası olarak konumladım. Bilin ki aşık olmuşumdur. Öbür türlü almam çünkü. H D G'ye yönelik, işte hayatımı düzenlemeye yönelik şeyler düşünüyor ve yapmaya başlatıyor olacağım. Dönünce de zaten yine videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öyle yani, hem size bu haberi söylemek istedim hem de size sohbet etmek istedim. Bana çok iyi geldi içimi açmak. Gerçekten yani şu an kuş gibi hafifim. Çok iyi geldi. Umarım size de benimle sohbet etmek ya da beni bu videoyu izlemek, beni dinlemek iyi gelmiştir. Hepinizi çok özlemişim. Yani bu konuları konuşabilmeyi, hani gerçekten sadece yakın arkadaşlarımla konuşabileceğim, sadece ablamla konuşabileceğim şeyleri böyle kamera karşısında size anlatmayı çok özlemişim ve bu bana çok iyi hissettiriyor. Şükürler olsun tekrardan. O zaman arkadaşlar hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda, H D G serisinin videolarına görüşmek üzere. Öptüm sizi ve başlayanlar bu arada story atıp beni etiketlesin. Hepsine bakacağım. Herhangi bir düşüncenizi, videodan bir kısmı ya da eklemek istediğiniz bir şeyi karşılıklı sohbet olması açısından. Konuşmalı story olur, yazılı olur, ne istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Hashtag H D G ile beni etiketleyin lütfen. Gerçekten hepsine bu videoyu yüklediğim gibi bakıyor olacağım. Sizi çok seviyorum. Harika bir sene olsun, harika bir seri olsun ve hepimize çok iyi gelsin inşallah. Öpüldünüz. Bay bay.